<laughs> Tanrım. Yardım edin lütfen, birisi yardım.
İyi misin?
Evet sanırım. Teşekkür ederim. Peki şimdi tam olarak neredeyiz ve sen kimsin?
Yani.
Of ya, yine mi öldü? Onu her seferinde tekrardan düzenlemek zorunda kalacağım.
Bekle. Sen miydin? O canavarı sen mi yarattın lan?
Bilirsin, onun bir ismi var. Johnny, bu şekilde saygısızlık etme.
Evet, tamam, her neyse. Az kalsın çocuğu uyandırıyordun.
Sanmıyorum, o derin bir uykuda. Değil mi Akira?
Sen nasıl
İsmini mi nasıl bildim? <laughs> Alex'le aynı tepkiyi veriyorsun.
ve onu uyandırmak derken neyden bahsediyordun?
Hey Alex, sen mi açıklamak istersin yoksa ben mi açıklayayım?
Bak Okiro, şu bulunduğun yere bir dikkat et. Ne görüyorsun?
Yani bilmiyorum ki. Buraya nasıl geldiğimi bile bilmiyorum. Hatırlayabildiğim tek şey uykuya dalmam. Dur. Anladım. Bu gerçek değil.
Hadi canım, iyi iş çıkardın.
Peki ne zaman uyanacağım?
Bu senin zihnin, istediğin zaman uyan.
Yani ben sadece... Neredeyim ben? Bu rüya çok saçma. Genelde bu işe yarar.
Alarmın çalıyor.
Ne? Kimsin?
Dün gece garip bir rüya gördüm.
Tabii ki gördün. Bu sefer neydi?
Yani başta bir kabustu. Bir çeşit canavar beni kovalıyordu. Ama sonra durdu ve iki tane garip kız bana bunun bir rüya olduğunu söyledi. Ve sonra uyandım.
Anladım bayan şizofreni.
Heh, sesler duyan ben değilim.
Ben sesler duymuyorum. Şizofreni değilim.
Aynen. Bekle. Şu öğretmen de kim? Onu daha önce görmemiştim.
Ha, o kaptan. Tanıştığım en kaba öğretmenlerden biridir. Muhtemelen.
Iy, sinirli gözüküyor, patlayacak gibi. Bize daha alışamamış sanırım. Arkadaşlar ne olur sessiz olun. O sanki... Okiro? Tamam efendim, üzgünüm. Aman tanrım. Aman tanrım, kötü bir çocuk muyum yoksa? Ağlama, ağlama, ağlama.
Okiro, iyi misin? Rahatla.
Evet, ben iyiyim. Sadece eve gitmek istiyorum. Bugün berbattı. Her gün berbat. Bundan yoruldum. Neden mutlu olamıyorum? Neden iyi bir hayatım yok? Neden vefasız bir piçim? Benim sorunum ne? Sadece uyu ve her şey düzelecek. Yarına kadar. Bekle. Neredeyim? Bir dakika. Burası dünle aynı yer değil mi?
Selam. Lucid Dreams'e hoş geldin. Ben senin cana yakın komşun Daydream.
Şey ne? Kimse...
Burası Lucid Dream dünyası. Travmalarını atlatana kadar burada güzel vakit geçireceksin. Her gece ağlayarak uyuyordun. Bu artık sorun olmayacak. Ama sadece travmalar düzelmeyecek. Korkular da var.
İşte burada devreye ben giriyorum. Ben Nighty. Neden korkuyorsan, ne seni uykudan ediyorsa, ne seni derin yoldurtmak istiyorsa onlarla yüzleşmende yardımcı olacağım. Gerçekten.
İyi şanslar.
İyi şanslar.
Kafa be. Bir an hiç bitmeyecek sandım. Amma kafa ütüledi ha.
Hey!
Ne? Doğruya doğru.
Haklısın.
Böldüğüm için özür dilerim ama o video tam olarak da neydi?
Ha, o mu? Özetle seni bildiğin her şeyden uzaklaştırıp seni iyileştireceğiz.
Peki bu ne kadar sürecek?
Bakalım en az birkaç yıl.
Ne? Birkaç yıl mı? Üzgünüm ama burada kalamam. Benim eve gitmem lazım.
Çok komik. O konu hakkında kötü bir haberim var.
Nasıl yani?
Başka bir seçeneğin yok.
Bekle, ne?
Hadi cüce.
Bekle, hayır ya, yapamam.
Eğlenceli olacak. Güven bana.
Of, kafam.
Evet, kusura bakma. Yolculuğun yan etkileri işte.
Burası garip ama dingin de.
Pek değişmemişsin.
Ne? Neyden bahsediyorsun?
Herkes senin ten renginin değişmemesini tuhaf buluyor.
Ama kıyafetlerim değişmiş ve saçımın tonu daha açık.
Evet, ama büyük bir değişimden bahsediyorum. Onun gibi.
Aa, selam. Benim adım Tikki. Favori rengin ne? Favori dizin ne? Favori yemeğin ne? <gasps> En önemlisi burcun ne? Aa, ups. Çok pardon. Yeni biriyle tanıştığım için biraz fazla heyecanlandım da.
Merak etme, sorun değil. Ben Okiro.
Akira mı? Bu çok güzel bir isim.
Teşekkürler. Bu yer gerçekten çok enteresan.
Aa, biraz. Ama merak etme, alışırsın. Hadi gel sana etrafı göstereyim.
Tamam.
Aa, evet, o buraya uyum sağlayacak.
Evet, tamam. İlk öncelikle bu arkadaşımız Mike. Biz onunla kardeş gibiyiz. Yani buradaki ilk kişiler biziz.
Ben Okiro.
Artık senin borcunu ödeme zamanın geldi.
Ne?
Selam, ben Mike.
Oh, selam.
Bunun için özür dilerim. Uzun süre burada kaldığında yavaştan beynin erir. Yani en azından bende öyle oldu.
Peki, tamam. Seninle tanışmak güzeldi.
Hadi biz devam edelim. <laughs> Oh, işte oradaki de Rex. Biraz korkutucu görünebilir ama kendisi iyi adamdır.
Hey Tiki. O yeni birini mi getirdin? Ya da bu yine Nighty ve Daydream'in yaratıklarından mı?
Aslında bu gerçek bir insan ve bu jenerasyon için son ihtiyacımız olan kişi.
Bu jenerasyon için son kişi derken...
Güneşle aptalları milyarlarca yıldır bunu yapıyor. İnsanların mental sağlıklarına yardımcı olmak için kaçırıyorlar. Ama tam bir grup oluşturmak epey vakit alıyor. Biz 6 yıldır bekliyoruz. Eskiden bu tarz evrensel şeyleri çalışan bir bilim insanıydım. Ama gerçek olabileceğini düşünmemiştim. Hele ki böyle bir şeyin.
Beklemek zorunda kalman üzücüymüş.
Aa, hiç sorun değil. Nighty ve Daydream'de...
Kusura bakma.
Aa, evet. Akira bu Rosie. Biraz benim koruyucu annem gibidir.
Gibi.
Tiki ile ben burada tanıştık. Kendi oğlum artık olmasa da o benim evladım gibi.
Benim başka bir ailem yok. Buradan çıkınca beni evlat edineceğine söz verdi.
Neyse bizi geçelim de. Senin adın ne bebeğim?
Ben Okiro.
Lucid Dreams'e hoş geldin Okiro. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa tam buradayım, tamam mı tatlım?
Peki, teşekkürler. Nazik biriymiş.
Şimdi...
Önüne baksana ucube.
Selam Daisy.
Dinle çocuk. Neden burada olduğunu bilmiyorum ve açıkçası umurumda da değil. Ama fazla alışma. Burası yaşayan bir cehennem ve buradan sonra her şey daha da boka batacak.
Bu kız niye bu kadar tripli?
Yani buraya ilk gelen kişi oydu. Burada uzun süredir bekliyor. Ayrıca Mike'la geçmişi var. Bu yüzden benden nefret ediyor.
Ne yapmış olabilirsiniz ki?
<laughs> Unut gitsin yani, bunu boş verelim.
Hey Okiro! Seni biriyle tanıştırmak istiyorum. Bu Derek.
Sen yeni gelensin, değil mi? Seni sevdim. Saçların pamuk şeker gibi görünüyor. Sorun değil. Burayı seveceğine eminim. Gerçekten.
Tamam, eyvallah.
Kenara çekilin beyler. Yeni şeyler gösterme sırası bende.
Neden bizi buraya getirdin?
Bu evleri görüyor musun? Herkes bu gibi evlerde kalır. Ve bu senin evin. Hı hı.
Vallahi mı? Ha! O şey canlı mı?
Elbette canlı. Hepsi öyle.
Ha.
İstediğin zaman içeriye bakabilirsin.
Tamam.
Pekala millet, toplanın bakalım. Artık herkes burada olduğuna göre ilk büyük görevimizi verme vakti geldi.
Aa, harika.
İlk göreviniz...
Aa, kusura bakmayın ama araya girme şansım var mı? Yani Akira daha demin buraya geldi. Onu direkt bu işin içine sokamayız. Belki de ona alışması için daha fazla zaman vermeliyiz.
Güzel bir noktaya değindin.
Her şeye yarından itibaren başlarız. Herkes uykusunu alsın. Akira?
Oh, efendim?
Neden yatağında değilsin?
Ben
Biliyorsun, eğer bir şeye ihtiyacın olursa buradayım.
Sorun olacağını sanmıyorum. Teşekkür ederim.
Tamam, tatlı rüyalar.